Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Yaşar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Selim Yaşar koronavirüse yenik düştü. Yaşar Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Selim Yaşar koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Tatil için gittiği Dubai'de koronavirüse yakalanan ve hemen tedavi altına alınan Yaşar tüm çabalara rağmen kurtarılamadı. altmış beş yaşında yaşama veda eden Selim Yaşar evli ve üç çocuk babasıydı. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Selim Yaşar'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizler abone olduktan sonra bildirim zilini de açarsanız biz video attığımız anda anında size o videonun bildirimi gelir ve videolarımızdan hızlıca haberdar olabilirsiniz. Lütfen yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.